Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Edgar'ımızı yirmi sekiz rütbe yapmaya çalışacağız. Zaten öyle ama biraz eksi de. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuna mega kutular geldi falan. Haberlerde gönder diyorsun diyorsun falan. Arkadaşlar isterseniz mega kutuya verin, isterseniz sayısını verin. Mega kutuya verin, iyi olsun. O zaman oyuncuya geçeceğiz zaten. Geçelim. Hemen. Tamam tamam tamam. Tamam.
Whatever.
Evet, gol. İyiyiz. Hemen şöyle sağ sol. Mortis fena. Ama bizden değil. O sırada ben. Hemen geldik. Arkadaşlar Edgar'ın hiper şarjını açmak çok iyi oldu. O da bana nasıl attı? Sıkıntı yok. Hiper şarjı çünkü kafalarına geçireceğim. Al işte. At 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 at. Hayır öldüm öldüm. Hadi lan Colette helal. Atarız. Atarız, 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 atarız. Atarız. Yes. Okay. Arkadaşlar ben hazır verip hem de böyle bayağı kupa kasarız, bir verelim. Hazır olan yok. <laughs> Başladık. Arkadaşlar belki öbürküsü günlerde de aşamalı kasarız. E, şu an elmasız bildiğiniz gibi. Vallahi kasarız. Sizin yorumunuza ve like'ınıza bağlı. Colt gidiyor. Koş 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 koş. Frank iyi karakter alır bize. Hadi be. Arkadaşlar Edgar otuz yapınca çok iyi olur. Yani size de video tabii ki çekeceğim. Yani beni takipten çıkmayın. Takipte kalın diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Hadi be. Daha gol. Ne dedim? Hemen sağ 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 öleceğim. Öldüm. Lan ne yapıyorsun? Mal. Oldu. Tamam. Koş. Atlayamadım. Ne oluyor lan? Herkes bir şey basıyor. Ama. Tamam bak, gol atabiliriz belki. Hadi bir deneyelim. Gol geliyor mu? Geldi. İşte bu. yirmi sekize az kaldı. Hemen tekrar oyna demek istiyorum. Yine kupa kasalırız. Giriyoruz, giriyoruz. Arkadaşlar sizlere çok teşekkür ediyorum bu arada. on bin abone olduk. Çok teşekkürler. Böyle, bu hızla devam arkadaşlar. Hadi ölme ölme. Öldüm. Go, bak bu takım biraz kötü ya. Nasıl ölmedi lan? Ben öldüm. Hadi Mac. Gol. Ne yapıyorsun Frank? Orada top. Hadi be. Ya bu mal Frank oynamıyor ki. Hepsini aldım. İşte bu. Adım da Edgar arkadaşlar. <laughs> Hadi be, atıyordum. Şu arkadaşlar şu yeni gelen Frank'in ulti hiper şarjı çok sıkıntı.
Hadi. Yemeyin gol. Ne yapıyorsun? Hayır. Ah. Eksi on yedi şimdi de dokuz. Eksi dokuz dedik. Ulan. Üf ya. Hemen kaçıncı tur? dört üç. Bilemiyorum. Arkadaşlar bu videoda da I D'mi vereceğim. Bizim kulübe katılmak isteyenler gelsin. Benden söylemesi. Güzel V S'ler. Yani kostüm puanları, her şey yapıyoruz yani. Gelin lütfen yani. Ah, korktum gol atamayacağım diye. Adam bana gönderdi Edgar'ı. Öf, orası açık olsa goldü ya. Ver şarjım bir de olsun da. İçlerinden geçeyim. Aa, ne yapıyorsun? Hemen taşlarını dolduralım. Böyle. Gideceğim lan.
Somebody call for Surge!
Yok yok yok. Nereye? Ulan. Güzeldi. Evet sen. Ve bom. Gole bak. Nasıl attım? Hemen hazır ver. Devam. Arkadaşlar beş kill daha alırsak yirmi düşman yok edince stratejisi alıyoruz. Hadi artık. Ve başlıyor arkadaşlar.
Saldırın. Öldüm. <laughs> Frank de ölecek. Colt da Frank herkes ölecek. Gol yiyeceğiz. Maçı kazanacağız. <laughs> Adama bak ya, hayvan gibi. Of ya, atardım ben onu. Koş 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 koş. Allah aşkına top kimde? <laughs> Öl ölmem yok mu? Hadi. Tutun Leon'u. Nereye atıyorsun? Hadi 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 hadi. Hadi Frank tek. Tamam, hiper şarjı ultim oldu. Tamam. Attım ultiyi. Çok boş kullandım. Hadi lan bir gol atalım. Hemen bir topu alalım önce. Hiper şarjı kafamıza geçmeyecekti. Ama artık geçiremez. Top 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 top. Top top. Frank at ultini. İki saatte bekliyor. Tamam. Helal. Tamam, kazanırız kazanırız diyecektim. Frank biraz bize sürpriz oldu. Herkesin, karşıdaki herkesin hiper şarjı var. Benim de var tabii ki de. Frank öldü. Üf, gole bak. Tamam arkadaşlar, çok iyi oldu. beş kilimiz vardır diye tahmin ediyorum da nasıl yok. O zaman görevi bitirelim. Videoyu da bitirelim. Hemen.
Hemen bir boynumu kıtlatayım. Ah. Ah. Boynum yamuldu. <laughs> Başlıyoruz. Sol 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 sol. Ve bam. Kolaydı. Ama benim kill almam lazım. Şu ben şu bulu gözümü kestirdim aldım. Şu Mortis de gözümü kestirdim. Alacağım, alamadım. Hadi lan gol yemeyin. Ulan çok kolay bir gol yediler arkadaşlar, bu ne ya? Aa, ölmedi. Ne yapıyorsun? Lan Mo, ne yapıyorsun? Ulan hadi. Bitsin lan. Ya da boş ver. Bitmiyordu. Arkadaşlar o zaman ben hemen kazanıp geliyorum. Arkadaşlar ben kazanıp geldim. Hemen stylingimiz de geldi. Açalım Süper Ender. Destanslı. Bir tane daha Süper Ender. Güzel. Yeni etkinliğimiz de gelmiş. Şöyle arkadaşlar o zaman videomuzu bitirelim. Görüşürüz. Yeni video istiyorsanız like, abone. Bay bay.